Günaydın güzelim. Günaydın benim meleğim. Ben bugün erkenden kalktım, hazırlıklara başladım annem, biliyor musun? Çünkü çok işimiz var bugün. Çünkü babanla birlikte gidiyoruz. Ya her şeyi yeniden başlamaya gidiyoruz. Gerçek bir aile olmaya gidiyoruz. Bilmediğimiz diyarlara gidiyoruz. Gidelim mi? Ha? Gidelim mi babanla? Canım benim. Ha? Gidelim mi anneciğim? Ayrıca Allah'tan ben başlamışım erkenden. Yani baksana ne kadar çok eksiğimiz varmış. Bak diyorum ki bugün sana kalın bir şeyler alalım. Yani nereye gideceğimizi bilmiyorum. Belki daha soğuk bir ülkeye gideriz. Orada üşütmeyelim seni, değil mi bebeğim? Eyvah. Pasaport evrakları masada. Biraz konuşalım mı Emir?
Aşağıda bekliyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.